Evet, iri bir tane geliyor. 1 kilo 900 gram geliyor beyler. 1 kilo 900 gram. Bunun kilosuna da 1000 lira dedim. Evet beyler, bu levreğin kilosuna 1000. 1 kilo 200 gram geliyor. Olduğu gibi 1000 lira dedim. 1050 geldi. 1100 geldi. 1150 geldi. Yaz abi, 1150 gidiyor bu. Buraya işte bu. Evet beyler, gene güzel geldi bir tane canlı canlı. 1 kilo 100 gram.
Hakikaten canlı gibi.
Ana Yılmaz gel lan buraya.
Gel.
Evet. 1 kilo 100 gram beyler.
Yılmaz abi.
Burayı da bir binlik dedim be. Bin burada. Yaz abi, 1000 lira gitti bu balığımızda.
Yayın soğanan oldu mu arkadaşlar?
Kaldır abi, kaldır abi, ben bilmiyorum bu işimi ya. Abi benim işimi bana öğret.
<laughs>
Yetişen alıyor.
Hah, aslanım geldi benim aslanım.
Meksika benziyor ama gerçek.
Torbacım geldi sonunda bak.
Evet, Yılmaz abi geldi.
Yetişen alıyor.